Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, tabii ki en önemli etkiyi alan burçlardansınız. İlişkiler evinizde bir ay tutulması var. İlişkilerle ilgili dinamikler hayatınızda kadersel bir gündemde. Birçok gezegen burcunuzda, Satürn burcunuzda, dolayısıyla sorumluluklarla yüzleşiyorsunuz. Aldığınız sorumluluklar ya da almanız gereken sorumluluklarla ilgili. Bu bir evlilik içerisinde eşinizle ilgili konuları gündeme getirirken bir ilişkide belki evlilik gibi bir konunun daha fazla hayatınızda etki edebileceğini gösteriyor. Tabii ki bazı zorluklar gündeme gelirken hani bitmesi gereken ilişkilerde de hayatınızdan çıkarmak istediğiniz noktalarda bu dönem sizi biraz sıkıştırabilir, zorlayabilir. Belki bir ayrılığı, bir işbirliğinin bitmesini de gündeme getirebilir bu durum. Farklı bir düşünce, farklı bir yol da arayabilirsiniz. Özellikle eşinizle ilgili konularda, biraz yakın çevrenizle bağlantılı konularda da hayatınızda gelişmeler söz konusu olabilir. Yer